Çekmemişik abi ya. Şurayı. Ben çekiyorum sandım Hakan abi.
Ama
Heh. Şimdi Hakan abi de bizim eski kuzey müşterilerden. <laughs> Memnun muydun abi cihazdan?
çok memnundum.
Tekrarlıyoruz ama.
Kapalı mezar açtık ama bir şey bulamadık acemiliğimizden dolayı.
Heh. Evet.
Biraz sonra da zaten orayı da çekim yaparız.
İnşallah abi. Yakın buraya yavaşlığın yer.
İnşallah. Yakın yakın hemen arabayla bir dakika. Arabayla.
He tamam.
He.
Nevzat abi bak ben buraya. Burada farklı olaylar var.
Aynen bayağı bir farklılık var. <laughs>
Dedim ya abi gelen buraya bakıyor.
Evet.
Farklı olaylar var burada. Sen bizi çek kardeşim bir.
Ha burası ne güzel çalışıyor akşam.
Çekeyim abi. Sen bakıcı ben bakayım abi.
Biraz zaman geçiyor.
Adamlar güzel bir çalışma yapmış burada.
Devam ediyor video.
Ediyor ediyor.
Heh.
Senin de hoşuna gitti herhalde bura. <laughs>
Abi cihaz bilir mi?
Aynen.
Şurada bir çalışma yaptık ya şey biz Hakan abi. Şurada bir çalışma yaptık Hakan abi biz. Orada giriş orada dediler.
Şimdi dayının hepsini söylemiş.
Ne bir şey çıkmadı. Ama burada biri deli çalışmış yani. Bu emek.
Şey işte, sizin adam çalışık.
O onun nazarında çalışmışlar ama başka biri gelmiştir.
Ha, biz çalıştık değil mi?
O çalışmaz. Ya o çalışır bak. Onun nazarında çalışırlar.
Anladım.
O olmadan çalışamazlar.
Dur şimdi daha söylüyor. Bak.
Boşluk var.
Ama ne var?
İşte ona bakacağız. İşte adamı iyi çek ha.
Çekiyorum çekiyorum. Mehmet Bey. Hasan Bey. Hı.
Abi canım o kadar büyük olur mu?
Büyük büyük abi burası. Burası büyük değil mi? Yeraltı şehri gibi bir şey var dediler burada gelenler hep.
Şimdi işin ehli söyler ne olacağını.
Şu, şu çalışmaya baksana abi ya.
Adamı çek, adamı çek.
Boşluk değil mi abi?
Ha oraya doğru devam ediyor bak.
Öğlen yemeği hayırlı olsun.
Karınca mı? Sinek pardon.
Ha gidiyor her yere giriyor Allah.
Mucuk mucuk.
Mucuk mucuk yakaladı mı?
Hakan abi buralarda devlet bırakması kurt var.
Hadi canım.
He.
Ya abi arı, pala, sinek <laughs> pisliğe çöker derler ama
Yok bu her şeye çöküyor bu.
Allah sonumuzu hayır yapsın inşallah.
Boğazına kaçar, burnuna kaçar. Ya balonuna kaçar.
Kamurda deli çalışmışlar lan.
Niyeymiş amına koyayım?
Vallahi. Burada kayaya uymuşlar yani bildiğin. Güzel de inmişler, yaklaşık dört metre var.
Merdiven var. Ya bura çok karışık.
Ne acaba toprak mı onun altı?
Hiç karışık.
Çok karışık abi burası.
Ama iyi mi? O önemli olan işte karışık da. Ya bu kadar büyük olduğuna göre de iyi olsun yani.
Yani bir, bir yerden girersek abi.
Aynen. İşte girmeye değerse aa, yerimiz hazır.
Bak.
Ne zaman diyorsanız hemen.
Bak orada havalandırma içinde kalmış.
Havalandırma abisi bu, burası bir delik vardı. Adamlar güzel bir çalışma yapmış burada. Ama sonuca ulaşamamışlar. Daha e...
Vermeyeyim. Çubuk böyle gidiyor. Beni çekiyor musun?
Çekecek adam gibi.
Düşersen de çek yani.
tamam abi.
Gülerek he.
Şu kayaları kirkolarla patlatmışlar. Çok emek var bu kayada ya. Her gelen uğraşıyor burada.
Buranın girişi büyük ihtimal şurası.
Biz de orada çalıştık. Biz çalıştık abi orada. Biz çalıştık. Ama e, yani nerede olduğunu, ne derinlikte olduğunu
Bak. Bir.
şey yapamadık.
Üç. Dört. Bastığın yerden sekiz metre.
Giriş.
Heh. Şundan buraya çekebilir miyim? Ağır mı acaba? Hemen daha abi. Hadi abi. Değil mi? He? Değil mi?
Keşke bizim makineyi de yanımıza alaydık abi ya. En azından şu kazılan yerlere bakardık.
Şey deneyeceğim bir daha.
Bir şey var mı yok mu?
Video çekiyor değil mi abi?
Çekiyor çekiyor.
Kapatmadık yanlışlıkla.
Merdiven de varsa ki yani boş değildir diye düşünüyorum ama içinde merdiven.
İnşallah. İnşallah. Değil mi abi, burada değerli e, heykel var dediler. E, ve e,
İnşallah kardeş.
Ver abi.
Çekme kardeşim.
gümüş para.
İçindeki de düştü.
Yüklü, yük, yüklü miktarda gümüş paradan bahsettiler.
İnşallah. Ya, ya para edecek bir şey olsun da diyor ya.
Yani öyle ufak tefek bir şeyden bahsetmediler.
Ne var birer tane ev alacak şekilde şöyle. Nasip etse Allah'ım.
İnşallah. İnşallah abi inşallah.
Fazlasında gözümüz yok. Şu araba alırım biz. <laughs>
Abi fakir fukaranın parası, dergah parası.
Evet.
Ha.
Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Benim kardeşim dergah kuracağız oraya inşallah abi.
Dergah parası da kötü olmaz herhalde. Hadi inşallah.
İnşallah.
Şu an mescit kuruyoruz. Yakında dini sohbetler de başlıyoruz.
Oh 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 oh.
İnşallah.
İnşallah.
Allah'ım devamını getirsin inşallah.
Amin inşallah. Allah için abi. Pul için çalıştık hiçbir şey olmadı.
Aynen Allah için abi.
Allah için çalışacak artık.
Bir daha maskeyle gerek buraya. Gelirsek eğer inşallah.
Abi biz buralarda eksi ikilerde eksi üçlerde çalıştık.
Ağzımıza bucuk girmesin diye.
Ha mucuk için mi?
He.
Gece olmaz ya.
Gece olmuyor mucuk.
Gece olmuyor.
Güneş olmasa yine olmazdı.
Oluyor, nasıl olmuyor zaten?
Yok gece olmuyor.
Yo yo. Güneş olmasa yine olmazdı, şu an güneşe çıkıyor.
Gece Hakan abi sinek oluyor da sinek de olmaz
Ha.
Soğuk da olmaz abi mucuk.
zamanı.
Evde bir sürü maske vardı, keşke getireydim. Lan ağzına da kaçtın mideni bulandırıyor.
Ha öyle.
İlk mezarımızı açıyoruz abi. Cesaret edemedi bizden kimse, içinde gaz olur falan cart curt ettiler. Maskeyi taktım. Islattım maskeyi. üç dört kat maskeyi. Atkı vardı o zaman, hava soğuk.
Şimdi şuradan sekiz metrede on iki metreye bakmaya çalışayım.
Atkıyı doladım boğazıma, boynuma, ağzıma.
Görmüyor.
Kapağı bir açtık, hiç toprak olur.
Atla yakalıyor böyle. Atla bir parça yakalıyor.
Hadi inşallah.
Ne gösteriyor abi altta bir parça?
Kaç? on iki civarına bir yakalamalı. Şuradan sekiz diyor.
He.
Üstten on bir, on civarı. Gel be abi.
on metre yani.
Üstten.
Üstten.
Bak şurada bir algılama alıyor. Şuraya geçtiğim şu boşluğun yeri.
Üstten on metre az değil ya.
Evet.
Adamlar yirmi dört metre inmiş.
Bak şurayı görüyorsun değil mi abi? on
Adamlar şu an şeye varmış mı
Ha.
ikilerde atla yakalıyor.
derenin altına?
Biraz alta gelin abi.
Varmamış.
Ya şu nasıl yetti beni ya?
İp gibi bir şey olsa bağlardık onu olmazsa.
Baksana geri geliyor.
Kaan araba, arabaya bir git de tornavida al gel ne olur.
Yok yok. Yok gerek yok.
Zaten buraya bakak, buraya da şeyse giderik zaten, başka yer yok burada. Öte öbür tarafa gideriz.
Getireyim mi?
Bizim, bizim oralarda da güzel yerler var abi.
Yok baksın da buraya.
Oralara bakalım ya.
Var bizim benim orada da var.
Abi benim düşündüğüm, benim bakış.
Senin o lahit dediğin yere de evin yakını diyorsun zaten, bakarız orada.
Evimizin dibi o. Ee, benim görüş açım burası. Ee, bu kayayı bilmem de. Bu, bu depenin arkası.
Abi atlarda sinyal alıyor bak. Üstlerde değil de atlarda. O da gözükmüyor, atlara bak.
Aynen abicim.
Derinde. Şimdi yirmi dört yapabilir miyim acaba? Özellikle ya abi. Ama anten farkı var. dört yüz nanosaniye bakacağım.
Çok mezar var. Benim, benim görüşüm burası boş. Şöyle boş. Değerli malzeme tek olur bu. Değerli mezar tek olur. Burada sıra var diyor.
Ah. Şunu tutuyor.
Nerede lan? Bana bir bakın hele nasıl bir şeymiş abi. Onu bir açalım abi.
Açtım.
Kapat.
Kapatıyorum hemen. Şu bakın, ha, kapattım.
Aç.
Açtım.
Kapat.
Kapattım.
Etkiliyor buraya.
Allah Allah.
He he, çok güçlü abi ya.
Şöyle bir şey.
Uzaktan etkiler abi o.
Akışta gösteririm ya burada.
Şu an etkiliyor mu?
Bu da farklılığı altı on dokuzda gösteriyor o tarafta. Ve şöyle gideyim.
YouTube'da paylaşacak.
Ha?
YouTube.
Hangi kanal?
Erhan Kahraman.
Orada bir boşluk daha var, oradaki yakın.
Yukarıdan ne kadar abi tahmini? Gösterdiği cihazın.
Kat kat mı yapmışlar acaba burayı?
Nasıl abi?
Kat kat durumu var. Ya şuraya gidebilsem şöyle önde. Nasıl becerem bunu?
Aşağı mı?
İkisini de gösteriyor. Bura gümüş, bura altın gösteriyor.
Geliyor lan buraya kadar. Daha da gidiyor orası.
Aynen.
Altın var mı Erhan abi burada?
Altına bakmadım. Ara ara yakalıyor ya. Dediğim gibi abi. Şuradan sekiz gelirse görmüyor buradan.
O da çok büyük ya.
Parça parça gösteriyor.
Hmm. Bu işaretler ne bahsediyorsun abi?
Bir de üstten gidin bakayım ya. Araba sesi mi var?
Yok, araba çıkamaz abi buraya.
Tamam.
Vallahi hem altın hem şey çok büyük.
Ama şöyle bir gez gel bak. Şöyle yukarı doğru çık.
Bir, bir yerde topluyor ve gümüş gösteriyor, bir yerde altın gösteriyor. Ayrı ayrı. Üç adım arasında.
Bura güzel abi. Gel gel.
Ben buradayım çaldı.
Bura.
Bak bakalım ya.
Ulan anlat buraya bir girsin. Gel gel beri gel. Çek. Adam video yapıyor mu?
Yo, geniş de alayım dedim abi ya.
He, YouTube'da YouTube atıyor.
Hep, hep yakından çekelim dedim.
Bu hem konuşuyor ya.
Yaz bana versene Hakan abi. Nerede anlıyorsun abi?
Şu düğmeyi açıyorsun. Şurada gösteriyor da makine etkiliyor diyor işte.
Ha gösteriyor. He.
Dur şimdi bakarız zaten. Çok büyük oda var ha.
Çok büyük abi burası.
Sana bir şey diyeyim, bir giresin buradan kesin bir şey çıkar. Heykel de çıkar diyor.
İlla ki bir şey çıkar abi böyle büyük bir yerden. Ama ne çıkar?
Çok büyük çünkü.
Sinyaller alttan geliyor abi.
Aynen.
Tabanla.
Tavandan mı geliyor?
Tabanla.
Ama işe yarar gibi duruyor. Aa, bundan da bak istersen.
Alan tarama işi. Ön tarafı abi o gidiş.
Efendim?
Baksana.
İşte çalışak dersen.
Güzel bozulmalar, boşlukları var.
Vallahi ne yapayım?
Ama asıl sinyaller alttan geliyor. Gözüküyor mu orada bilmiyorum bak.
Ee, aynen aynen gözüküyor.
Dalga boşluk şeyler. Tek kaya devam etmiş.
Aynen. Çok güzel bir işçilik yapmışlar.
Derin.
Açmışlar.
Derin çünkü merdiven falan da var dedim ya abi. Derin.
Yani burada boş olmaz herhalde bu kadar büyük yer.
Boş değil de uğraştırır abi.
Uğraş. Tamam, ben de beklemeye alıyorum.
Sen mi kullanınca?
Heh.
Çarptı mı sen Hakan abi?
Gösterdi bana. Hem altın hem gümüş ayrı yerlerde.
Yok yok şey diyorum.
Yok, bir şey yapmadı.
Getir bana hadi.
Hı.
Allah Allah. Şuraya tut abi. Şuradan tut.
Yok.
Ciddi mi çarpmıyor?
Vallahi yok ha. Ha çarptı, çarptı, çarptı.
Heh, bak.
Aynen geliyor şu an.
Şu an geliyor mu? İkimiz tutunca enerjisi gidiyor abi o zaman.
Olabilir.
Aynı yerim abi.
Aynen, aynen.
Altında.
Evet.
Hareketi görünce ama hızlı hareket ediyor bak.
Aynen öyle. Şimdi gümüşe de geldin mi? üç adım aşağıda.
Şu şekline bak. Sandık şeklinde abi. Dur bakalım. Bir ölçüm bakalım. Bir, iki, üç.
Hadi bakalım.
on sekiz. Ya.
Nasıl abi?
Ne diyorsun yani?
Yukarıda da altta boşluğa gözüküyor dedim ya yirmiden sonra.
Aynen.
on sekiz metre abi.
Yüksekliği yukarıdaki. Bak yukarıdan yüksek on sekiz metre.
Ama giriş aşağıdan işte.
Giriş aşağıdan.
Girdin mi zaten oraya gelirsin her türlü.
Giriş şu dere hizasında abi.
Gümüşe bak bakayım, gümüş ne kadar? Altın iyi.
Altın iyi mi?
E, sandık gibi diyor.
Sandık gibi altın mı?
Sandık da ne demek? Trilyon demek.
Hayırlısı. Hayırlısı olur inşallah.
Hayırlı.
Aynen, Allah'ım nasip eder inşallah. Heh, aynen öyle.
Aynı yer mi abi? Gümüş daha az altına göre.
Her yerde gümüş fazla olur, burada gümüş az. <laughs>
He.
Burası çok büyük bir yer çünkü abi.
Çünkü her gelen de burayı istiyormuş zaten.
Her gelen burayı istiyor.
Evet.
Şimdi diğer yerlerimize gideceğiz. Ay, ay, durduruyorum şimdi.
Diyor devam et abi, devam et.
Tamam.
Devam et. Bak boşluğun içinde. Görüyorsun değil mi abi?
Aynen.
Şimdi geçen bir video paylaştım. Müşterim yeni aldı cihazı. Cihaz uçuyor ama cihaz şöyle oluyor. Cihaz öyle bir sallanıyor ki artık adam elini döndürüyor şöyle. Millet de adam döndürüyor sanıyor.
Ya bilmeyen işte konuşurlar.
Açmışlar. Girmişler, onu da paylaşacağım. Millet diyor ki eliyle döndürüyorum bak.
Ne olur mu canım?
Son attığım videolardan. Açmış açmış adam. Resmi geldi.
Oh kurbanım.
Yapım da şeyi geldi. Bir de çökme olmuş duvarları temizlik video çekecekler tekrardan.
İnşallah.
Ver abi şu aşağı şeyi bir daha göstereyim orada.
Tam olarak bize girişi adım olarak net nokta olarak gösterebilir misin Erhan abi?
Ya zaten açma şey yaparsak Erhan abi de yanımızda olur. Onda sıkıntı yok. Hiç olmazsa yol gösterir makineleri.
Ya canım öyle.
Estağfurullah abi.
Yok abi.
He he. Bizim işimize daha iyi gelir öyle.
Aynen öyle. Bilen biri.
E tabii.
Baksana abi hep kanallar şeyler.
Tabii satacak. Biz nereyi satacağız?
Çok işaret var abi.
Oluk vermiş, oluk çivi.
Gidiyor gidiyor. Buranın hem depesi de mezar. Buradan da giriş var abi.
Mezar da çok ama herhalde değil mi? Bayağı var.
Var.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on, yirmi tane, otuz tane var.
Var.
Ama
Şura havalandırma dedi. Şu aşağı sağa bak yeşil çıkmış abi, yeşillik.
evet.
Bizim kazı kazılı yer.
Heh. Orası giriş abi. Oradan.
Aynı şekilde devam ederse oranın derinliğini ölçebiliyor musun abi?
Heh. Buranın bir girişi bir çıkışı vardır. O da belki dağın arka tarafından olabilir.
Alo.
Olabilir.
Efendim? Ha.
Baya büyük çünkü bura.
Şey abi, e, o girişten derinliği hesaplayabiliyor musun, bakabiliyor musun?
Aynen abi. Dağdayım. E ne oldu?
Abi oradan sekiz metre civarıydı şuradan.
Derinlik.
Heh. dört oraya gelse dört metre sürer abi.
Ha, bakak olmazsa yarın
Heh.
dört metre aşağı inilecek.
giderik.
Ama sen benim metreme itimat etme.
Tamam abi. Alamadın mı?
Üstten kaç aldım? on sekiz metre aldım üstten.
Üstün şeyini düş.
Bekle abi, abi sen abi bekletirler zaten, bilmiyor musun?
Hesapla işte abi.
Üstte en az on beş metre var abi.
Heh, onun şeyini düşeceksin.
Alttan giriş mi on beş metre?
Sabret sabret.
Şuradan giriş dört beş metre diyor.
Seni tanısın ki ne bir dahakilere
Boş mu şu an?
Şu bizim gazımız var ya.
yorulmazsın abi. Şimdi yüz elli iki yüz milyon ne yazık değil
He.
Dolu diyor.
mi?
Bu abi.
Tam altın var diyor.
Azıcık daha dur da e, şimdi seni tanısın ki ne hiç önümüzde
Bunun altı boş mu komple işte?
O da o da bak bunlar işaret bu harita.
önümüzdeydi bir rahat alır.
Bura havalandırmaymış. Çalışmışlar.
E, iyi iyi azıcık daha dur sen. E, ben de duramayayım da ağrı, ağrımdan duramıyorum işte işte.
Çalışmışlar, güzel bir çalışma yapmışlar. Ee, yaklaşık dört metre falan gitmişler ama abi sonuca varamamışlar.
Yok abi yapsınlar yüz elli milyon.
Hmm.
Tamam hadi abi.
Bir tane taş atsan küt eder mi acaba?
Deneyelim abi. Kaan bir taş getirsene, büyük bir taş. Şu, şu taş, büyük taşlar at.
Dur dur ha. Bismillah.
Az önce Kaan güzel attı. Aşağı lok etti bak.
Yok yok sen.
Hmm.
Şey var.
Kaan bidona vurma.
Duyuyorsun değil mi sesi?
Hmm.
Bir büyük taş daha.
Hakan abi şimdi taşla doldururuz burayı.
Yok gerekse getiriyorum.
Sesi duymak için. <laughs>
Kaan şişeye vurma. Çok uzatmana gerek yok.
Şey diyor ya. Avukat amca bir daha saysana diyor tamam. Say abi daha.
Bir daha at abi.
Heh. Sesi duyun.
Tung ediyor. Şimdi giriş onun altında mı hala o zaman?
Oradan düşersen şurada.
Burası dört metre abi. Buradan en az bir beş metre daha var. beş altı metre.
O zaman oradan girmemiz gerek şey.
Oradan girmemiz lazım.
Oradan girilmesi lazım.
Oradan girilse de zaten o kadar da çok uzun gidilmez herhalde.
dört metre.
Boşluk düşer herhalde.
Videoyu kapatıyorum abi.
Şey abi e, buranın
Heh. Bak orası zaten hep.
Horasan canım Horasan. E, içi dolu mudur acaba toprakla?
İşte o var.
Yok zannetmiyorum. Belli bir yere kadar dolu olur abi.
Biz bu zamana kadar gittiğimiz her yerlerde doluydu
Çünkü bura
Şimdi başladığımızda sen yol
abi.
hmm.
gösterebilirsin zaten. Nereye kadarsa oraya kadar hiç olmazsa
Abi toprak da dolu çıksa çekip devam edilecek, yanılacak, başka şey yok.
alacağız.
Oraya kadar.
Malzeme nasıl?
Malzeme güzel. Bir sandık var orada.
E sandıkta hiç yoksa bir üç dört trilyon eder herhalde.
Abi nasip kısmet.
Nasipse tabii. Allah ne nasip ederse.
Allah ne dilerse.
Dediğin gibi bir tane parça çıkar.
Yani orada değerli bir şey yok dedim de buradan burada var yani.
Makineyi kapatak daha açık kalmış ya.
Kapalı değil mi? Ha, kapat abi.
Heh. Bir tek burada şimdi var sandık o da.
Hı hı.
Gümüş az, altın var.
Burada geldi adam. E, buradan böyle geldi.
Çünkü her gelen burayı istiyormuş.
Dedi ki abi
Hı.
O adam da müsaade etmiyor bu taraftaki kimsenin gelmesine.
şöyle bir yerde şu hemen üstümüzde adam bak dedi ki burada bir gümüş heykel var.
Hı.
Ee, yani e,
İşte heykel olduğunu nasıl
Bizim bizim
şey bir şey dedi.
bileceğiz?
noktadadır o da tespit. Hadi gidelim abi.
Hani
Hadi gidelim.
Çok vakit kaybetmeyek de.
Aynen.
heykel dedi çok e,
Makineleri kaptırmayak.
Aynen.
bir şeyin simgesi dedi.
Arkadaşlar.
Böyle heykel olabilir, şey aslan olabilir dedi.
<laughs>
Kartal olabilir dedi.
Hey Hakan abi sırt mı?
E sen niye kalktın?
Ağırdır.
Ha.
Bir şeyin simgesi olarak aşağıda heykel var dedi.
Ya şimdi bura büyük bir mahzen abi. Saklantı yeri. Düşman gelse hemen saklanabilecek bir yer. Bir de arada kalıyor. Gözükmez ki.
Gözükmez. İşte ya, e, aşağıda şehir gibi bir şey var.
Mantıklı yani.
Mezardan ziyade şehir gibi bir şey var dediler.
<coughs>
Yani böyle yeraltı şehri gibi küçük bir şey var dediler.
Aynen. Bak ben nereye kadar, şuraya kadar geldim yeter dedim. Çünkü devamı vardı.